Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle M G B X borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle M G B X borsasında üç tane etkinlik kısmını sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki gelip bu borsada işlem yapmak, etkinliklere katılabilmek için de M G B X borsasında bir hesabınız olması gerekiyor. Bunun için de videomun açıklama kısmındaki linklerde bir tane kayıt bağlantısı olacak. Gelip oraya tıklayarak isterseniz mail, isterseniz telefon numaranızı girerek gelip bu şekilde buraları tamamlayarak siz de M G B X borsasında bir hesap oluşturabilir ve etkinliklere katılabilirsiniz. Şimdi gelip sizlere etkinlikler kısmında tanıtmak istiyorum. M G B X borsasında ilk işlem bonusu olarak beş ila beş yüz U S D'ye kadar bonus kazanabiliyorsunuz. Depozito işlemlerinde para yatırma ödülleri olarak da iki yüz dolar bonusa kadar kazanma imkanı sizlere sunuyorlar. İşlem hacmi ödülleri kısmında da iki yüz yirmi U S D'ye kadar da bonus kazanma şansı sizleri bekliyor. Zaten ekrana yansıttım, ekranda da görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki bunları nasıl yapacağını sizlere göstererek aynı zamanda borsa tanıtımını da yapmak istiyorum. Şimdi gelip öncelikle depozito kısmını sizlere göstermek istiyorum. Gelip trade kısmına tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz depozito kısmına hemen tıklayalım. Gelip buradan hemen yukarıya doğru çıktığımızda kripto olarak istediğiniz kripto parayı seçebilir veya gelip U S D olarak da depozito işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben U S D seçtim. Gelip ağ olarak da istediğiniz ağ kısmından da ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Ben gelip T R C yirmiyi seçiyorum. İsterseniz telefonunuzun kamerasından Q R kodu taratarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Veya gelip buradaki adresi kopyaladınız. Diğer kripto borsa hesabınızdan cüzdan kısmından çekim kısmına tıklayarak gelip seçmiş olduğunuz kripto kısmını ağ kısmını seçerek buradaki adresi kopyalayıp oraya yapıştırarak miktarı girerek şifre işlemlerinizi tamamlayıp depozito işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Depozito ödülleri kısmına gelecek olursak da yüz dolar depozito işleminden yirmi dolar bonus, beş yüz dolar depozito işleminden yüz dolar bonus, bin dolar depozito işleminden de iki yüz dolar bonus da kazanabiliyorsunuz. Şimdi gelip sizlere ilk işlem bonus kısmını da göstermek istiyorum. Trade kısmına tıkladınız. Gelip burada da ilk olarak yapmış olduğunuz ilk işlem kısmından da beş ila beş yüz U S D'ye kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Gelip buradan istediğiniz kripto parayı seçerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela gelip Ethereum'u seçelim.
Gelip buradan grafiğin süresini ayarlayabilir. Buradan alım satım emirlerini gelip görüntüleyebilirsiniz. Gelip limit veya market kısmından da alım ve satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Gelip ben market kısmından buradaki barı böyle çekerek veya gelip buraya miktarı girerek zaten bu barı çektiğinizde ne kadarlık bir U S D'lik alım yaptığınızı burada sizlere gösteriyor. Sonrasında gelip buy kısmından gelip alım işlemlerini, sell kısmından da satım işlemlerini yapabilirsiniz. İlk işlem kısmından da beş ila beş yüz U S D'ye kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Bunu da sizlere söylemiştim. Şimdi gelip diğer kısımda işlem hacmi ödüllerini sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki bunun için de Futures kısmına geliyoruz. Futures kısmına geldiğimizde şöyle bir detay var. Sizlere bunu göstermek istiyorum. Gelip transfer kısmından spottaki bakiyenizi futures kasanıza aktarmanız gerekiyor. Gelip bunu yaptıktan sonra yine gelip dilediğiniz kripto varlıklarda işlem yapabilirsiniz. Bitcoin'i seçmiştik. Buradan gelip grafiğin süresini ayarlayabilir. Buradan gelip grafik araçlarının çubuklarını kullanabilirsiniz. Buradan gelip grafiği dediğim gibi ayarlayabilir. Grafiklerden de işlemler yapabilirsiniz. Burada açılan long ve short işlemleri gelip görüntüleyebilirsiniz. Gelip limit veya market kısmından da işlemlerinize girebilirsiniz. Buradan gelip iki yüz x'e kadar da kaldıraç imkanını sizlere sunmakta. Gelip buradan margin kısmında ayarlayabilirsiniz. Ve sonrasında gelip cross veya izole modda gelip işlemlerinizi açarak buraya gelip miktarı giriyorsunuz. Buradan barı da çekebilirsiniz. Gelip buradan long veya short işlemlerinizi açabilir. Buradan da gelip T P ve S L kısmını ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir detay var. Tekrardan bunun altını çizeyim. Bu sizlere anlattığım üç tane etkinlik kısmından sadece bir tanesi seçerek bir tanesinden ödül hakkı kazanabiliyorsunuz. İlk işlem bonusu olarak ilk yapmış olduğunuz işlemden beş ile beş yüz U S D kazanabilirsiniz. Para yatırma ödüllerinde de iki yüz dolar bonusa kadar kazanabiliyorsunuz. İşlem hacmi ödülleri kısmından da iki yüz yirmi U S D'ye kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Bu üçünden birini seçerek işlemlerinize, etkinliklerinize katılarak bu üçünden birinden ödül kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, M G B X borsasında sizlere hesap oluşturma kısmını anlattım. Depozito işlemlerini anlattım. Gelip sonrasında spot kısmında alım satım işlemlerini anlattım. Futures kısmından işlem hacimleri kısımlarını sizlere anlattım. Bu şekilde sizlere M G B X borsasını hem tanıtmak hem de gelip etkinlikleri sizlere göstermek istedim. Videonun açıklama kısmındaki linklerde bütün detayları bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.